Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size nişan, kına ve düğün albümlerimden bahsetmek istiyorum. Hem yeni evlenecek olanlara da bir fikir olur. Biraz eskiyor zamanla, yeni şeyler çıkıyor ama yine de paylaşmak istedim. İlk başta nişan albümümden bahsetmek istiyorum. 18 Aralık 2016 tarihinde nişanlandık. Dış çekim aslında ilk başta yaptırmayı düşünmüyorduk ama daha sonrasında neden pişman olalım ki dedik. Anı, hatıra, her şey yerine geliyor. En azından bizim de böyle bir anımız olsun. İnsanlar gelsin, görsün. Mutluluğumuza şahit olsun istedik. Kaça kaç boyutlarını tam olarak hatırlamıyorum, bilmiyorum ama şu şekilde bir albümümüz var. Bu albümün yanı sıra iki tane de küçük cep albüm aldık. Onlardan biri kaynanamlarda, biri de annemlerde. Hatıra olarak onlara verdik. Onun dışında şöyle büyük bir tane de tablomuz var. Bunu ben yatak odasında yatağımızın üstüne asıyorum. Çok da şık, çok da güzel duruyor. Nişanımı asmayı tercih ettim oraya. Bu şekilde. Şimdi bir içine bakalım. İçine bir göz atalım. Yaklaşayım. Dışı bu şekilde. Ben pembe tercih ettim. Yani açık pembe tonlarından. Bu şekilde. Kış ayıydı. <laughs> Yani Aralık. Çok soğuktu. Yerler kayıyordu. Gerçekten zor bir gündü. Titreye titreye resim çekindik. Bakırköy'de Botanik Park'ta çekindik biz. Benim nişanım 18 Aralık'ta pazar günüydü ve öğlendi. O yüzden çok fazla vaktimiz de yoktu. Direkt yakın olaraktan oraya gittik. Apar topar çekindik. Çok acele oldu. O yüzden yani bu şekilde resimlerimiz. Ben yüksek Converse tarzı tercih ettim. Hani resimlerde de belli oluyor mu tam olarak bilmiyorum ama çok rahat ettim ayakkabılarımda. Her resmimiz ayrı bir güzel. <laughs> Bu şekilde.
Şimdi de düğün albümümüzden bahsedeyim. Düğün albümümüzü Orhan Davet, Orhan abi çekti. Kendisini onlarla dış çekim yaptıran Yağmur ve Muhammed arkadaşımız vasıtasıyla tanıdık. Kendisi gerçekten çok iyi. Yani çok beğendim, çok memnun kaldım. Yani resmi çektirdikten sonra da bir abi olarak yanımızda hep kaldı. Şimdi hala da hani bir mesaj atsam, bir şey yapsam muhakkak hatırlar, cevap verir, her zaman ilgilenir. Albümümüz bu şekilde. Bu albümümüzün yanı sıra şu şekilde büyük bir tablo daha verdi. Ben bu tabloyu da oturma odamda kullanıyorum. Şöyle duvarıma asıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ya çok büyük değil. Orta boylarda ama çok hoş, çok güzel duruyor. Bunun dışında küçük bir de saat verdi. Onu da yatak odasına koydum. Yatak odasında kullanıyorum. Bu da bize hediyesiydi. Hediye olarak bize <laughs> resmimizi yaptırmış. Böyle yastık üzerine. Çok şık, çok tatlı duruyor. İki tane cep albümümüz daha vardı. Onun da birini kaynanamlara, birini annemlere verdik. Nişanımızda yaptığımız gibi. Onlarda da bir hatıra olarak kalsın. Onlar da görsünler, baksınlar istedik. Şimdi bir içine göz atalım. Bu albümümü nişanıma göre çok daha seviyorum. Çünkü çok daha güzel. Çok hoşuma gidiyor. Resmimizi de Orhan abi tercih etti, seçti. Ona bırakmıştık albümün dışının resmini. Şöyle. İçine koyulacak resimleri biz sadece seçtik, ona yolladık. O kendisi dizayn etti işte buraya şu gelsin, buraya bu gelsin diyerekten. Kendisi koydu her şeyini. Ben resim çekinirken iki tip ayakkabı tercih ettim. Biri bu şekildeydi. Diğeri de Converse tarzıydı. Onu da görürsem eğer göstereceğim. Bu kristal albüm diye geçiyor. Çok da hoş, çok da güzel. Evet, diğer ayakkabımı da gördüm. O da burada. Converse tarzı bu şekilde. Her erkeğe diz çöktüren bir kadın var <laughs> diyorum bu resme. Bu şekilde. Resimlerimizi Emirgan'da çekindik bu arada. Ben şu resmimizi çok beğeniyorum. Çünkü benim suratım çok güzel çıkmış. <laughs> Gerçekten çok güzel anılar kalıyor geride. Yani herkesin de çektirmesini isterim. Şu şekilde. Bu resmi de çok beğeniyorum. Böyle tersten gelinlerin resmi çekiliyor. Çok beğeniyorum. Bu şekilde. Onun dışında şunlardan da bahsetmek istiyorum. İki tip şöyle albümüm var. Bunları da nişanımda ve düğünümde gelip sormuşlardı. İşte resim, albüm ister misiniz diye. Hani biz de tabii olur falan demiştik. 100 lira karşılığında olmuştu. Yani düğün, yani nişan ve düğün salonunun parasına 100 lira eklenmişti bunlar için. Ya onlar için de fazla resim yok. Bazı resimleri hep çıkarttım çünkü. Annemlere verdim, kaynanamlara verdim. O yüzden içlerinde fazla resim yok şu anda. Ama şöyle hafiften gösterebilirim olanları. İşte salona girerken, bu dans ederken çekildi. Burada dans esnasında alnımdan öperken yakalamışlar. Bu da dayım. <laughs> İlerleyen videolarımda yüzükler takılırkenki videomuz var. Dayımla biraz ağlıyoruz. Dayımı çok seviyorum. Nişan yüzüklerimizi o taktı, o kesti. Burada tekrardan dayım. Burada pastamızı kesiyorduk. Nişan pastamızı. Bu da takı esnasında eşimin bana taktığı hediyeyi takarken resim çekmişler. Nişanımızdaki resimler bu kadar. Şimdi düğünümüze gelelim. Tabii içinde bir sürü resimler daha var. <laughs> Öncelikle onları alayım. Bu da aynı şekilde ilk başta salona girerken çekilenler. Bu ilk salona girerkenki halimizde. Hemen orada yakalamışlar. Resimlerin çoğu düşüyor, kalmamış. Şöyle siyah beyazla yakalamışlar. Bu salona girerken, burada alnımdan öperken yakalamışlar. <laughs> Dans ederken, burada da dans ederken pastamızı kesiyoruz. Bu da tekrardan takı esnasında eşimin bana hediye takarkenki resmi. Burada eşimin <laughs> bana gülleri bir anda getirmişti düğünün <laughs> ortasında, şok olmuştum. Dedim nereden buldun sen bunları? Şu resmi çok beğeniyorum. <laughs> Eşimin iş arkadaşları eşime emzik taktılar. Güzel bir andı. Çok hoşumuza gitmişti. Şu resmimi çok beğeniyorum. Bu resmimi çok çok beğenmemin sebebi aynı resimden annemle babamın da olması. Videomun sonunda da göstermeye çalışırım. Aynı resim annemle babamın da var. Çok güzel. Aynı resimden annemle babamın da var demiştim. O da şu şekilde göstereyim. Ben bunu Instagram sayfamda da böyle yan yana koyup paylaşmıştım. Çok <laughs> beğeni almıştı. Çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde bugünkü videomda böyle ufaktan albümlerimden bahsetmek istedim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var. Hepinize çok teşekkürler.